Abla bu sefer de bir tülü star yapmayalım mı ya?
Hemen gösteriyorsun o halde.
Şimdi çok güzel bir evimiz var. Salonumuzu istediğimiz şekilde şık bir hale getirdik. Bir tane de odamız var. Oturma odası olur, misafir odası olur, hobi odası olur. Orada da sadece tül kullanmak istiyorsunuz. Şıkır şıkır, güzel, göze hitap edecek. Baktığınız zaman wow diyeceksiniz. Nasıl?
Renkleri gösterebilir misin hepsini? Kaç tane renk var?
Tabii. beş tane renk seçeneğimiz var. Favorim tabii ki.
Peki bunlar dökülme yapar mı?
Tül hayır. Keten zeminidir işleme. Dokumadan çıkar bu. Asla dökülme yapmaz bu tüller. Yıkama vesaire hiçbir şekilde dökülmez. Bu arada desenimiz sadece etek bölgesinde değil. Desenimiz tüm tülde. Nasıl?
Çok güzel.
İyi günlerde kullansınlar.